Herkese selamlar sevgiler, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ımı tanıtacağım. Biliyorsunuz ben PUBG videoları çekiyordum. Artık Minecraft'a <laughs> geçtik. PUBG'de iş yoktu. Arkadaşlar bu dünyamın adı sevdim ben bu hayatı. Birazcık saçma. Neyse oralara geçmeyelim. Arkadaşlar bakın bir bu evim, benim iki evim var bu arada. Bir de McDonald's. Tamam hadi tanıtacağım şunu. Arkadaşlar burası küçük bir tarla. Şuralarda da cam var bu arada. Şöyle küçük güzel bir tarla arkadaşlar. Ben kırmadım değil mi yine bir şey? Güzel bir tarla mı? Güzel küçük bir tarla. Çok da küçük değil ama. Neyse tamam, eve geçelim. Zaten tarlayı istedim ama ev harbi güzel arkadaşlar. Bu evi yapmam 200 saatimi sürdü. Bu benim odam arkadaşlar. Odamı da çok büyük yapmadım. Mavi renk yaptım. Yataklar turuncu konuşamadım. Şöyle küçük bir oda yaptım. Bu da benim kedim. İsmini daha kutuya girdik. Yanlışlıkla ismini daha koymadım. Ne koyayım yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Minecraft videonun devamını istiyorsanız bu video 30 like gelecek. Evet. Burayı salon diye kullandım. Canım öyle istedi. Ay çıkamadı. Şöyle, üst katı kitaplık yaptım. Üst katı kitaplık arkadaşlar. Şurada da bir tane süs havuz var. Asıl kata giriyoruz. Teras kat. Şimdi bakın şurada şöyle bir yukarıya kalktırayım ben. Daha iyi görürsünüz. Burada havuzumuz var. Şöyle bir basamaklık. Şöyle güzel bir havuzumuz var. Havuzun yanında da şöyle güzel büyük geniş bir balkonumuz var. Şurası neden kırık ben de bilmiyorum. Kırık kalmış. Neyse tamam arkadaşlar aşağı inelim. Direkt şöyle atlayarak. Burada bir McDonald's'ımız var arkadaşlar. Güzel bir McDonald's iki katlı. MC Donald's. Ay. Burada bir tane köylü koydum işte. Şöyle güzel bir McDonald's yaptık. Üst kata da şöyle kocaman bir aile masası yaptım derken ben niye kırdım ya? Ben niye kırdım? Ben niye almadım? Şunu şuraya. Heh. Salam ben ya. Mesela burada güzel bir şey var. Böyle aile masası bayağı büyük yani için. Bu arada küçük küçük oturma yerleri var. Asıl evimi aşağı bu arada şarjım gördüğünüz gibi çok az, 17. Yani 2 saattir video ile uğraştığım için olmadı. Burada da arkadaşlar yeraltı evi, evet. Çok güzel bir tane yeraltı evimiz var. Nasıl arkadaşlar dış görünüşü? Yorumlara yazın. 10 üzerinden kaç dış görünüşü?
Kaç? Yani dış görünüşü. Şimdi iç görünüşüne de geçelim. İç görünüşüne. Ben neden bugün konuşamıyorum? Burada bir kapımız var işte. <laughs> Çok komik. Burada bir tane oturma yerimiz var halıyla. Burada yatak. Burada chest sandıkları. Şurada bir kitaplık. Ya fırın ocak. Bu evi büyük yapmadım. Bu evi öylesine yaptım. Bu arada internetten falan bakmadım ya. Bir tane yeraltı evi yapacağım lan dedim. Yaptım böyle tatlı küçük bir tane ev yaptık. Sevdim mi? Biraz sevdim ya. Öyle canım sıkılınca giriyorum buraya. Burada da Nether'ımız var. Her zaman Nether. Nether ne ya? Nether'ımız var. Etrafını çitle kapladım. Bence güzel ya. Güzel oldu. O kadar kötü değil. Bak bunların hepsini yapmam benim en fazla bir günümü almıştır. Almıştır çünkü McDonald's ben yanlış yaptım. Kırdım, yeniden yaptım. Ev yanlış yaptım. Zaten ben bunu tamamen yanlış yaptım. Geri kırdım. Yani bayağı yanlış yaptığım oldu. Çünkü ben gece 3'te falan yatıyorum. 3-4. Hani uykumu alamıyorum. Gözüm gidiyor. Neyse birazcık boş yaptık. Şöyle güzel bir şey mi? Dur şöyle kalkalım birazcık havaya. Kalk kalk kalk. Şöyle güzel McDonald's. Kocaman 3 katlı triplex evimiz. Şeyimiz var, tarlamız. Bir de McDonald's'ımız. Bir de yeraltı evimiz. Bir tane de Nether'ımız. İşte burada kedimin adı ne olsun koyacağım da ne koyacağımı bilemedim ya. Skara verin ha buna. Skara vereceksiniz. Her şeyi siz. Kedimi odamda kapattım. Gel. Gel pis pise. İşte. Pis pis pis. Odaya git. Çık dışarı. Geç don. Anne. Tamam sen kal burada o zaman. Kapıyı da kapatırım, umurumda olmasın. Neyse görüşürüz. Öyle bakarsın işte. Van kedisi bu arada. Ay çıktı, ne oldu şimdi? Ne oldu? Miyav mı? Sana yemek yok. Hadi bay bay. Arkadaşlar bu arada videonun sonuna geldik. Saat yok ya, bir tane daha video çekeceğim. Tabletin şarjını daha dolduracağım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sakın ama boş yaptık biraz. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum. Kendinize iyi bakın işte. Kanala abone olmayı unutmayın. Minecraft'ta neler yapayım? Arkadaşlar bakın. Şurada arkada bayağı yerler var. Şurayı ben de bilmem. Kendi haritayı açayım dedim arkadaşlar. Burada bir böyle bir lavlar falan filan.
Lavlar falan filan vardı. Ben de bilmiyorum artık ne olmuşsa. Bakın arkada bayağı yerler var. Ne yapmamı istiyorsanız yapacağım. Tabi bir alışveriş merkezi istemeyin, 6-7 saatimi alır. Ama yaparım yine de. İstiyorsanız yaparım güzel bir tane. Şöyle şuraya güzel bir tane alışveriş merkezi yapabiliriz mesela ama siz isterseniz. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.